Ölüm bize gelecek. Bize de gelecek ölüm. Kardeşlerim, ölüme hazırlıklı olmak lazım. Bir, bakın Müslümanlar abdestli gezmeye çalışın. Abdest. Mesela kadınlar şimdi ne yapıyor? İşte tırnağına oje sürüyor. Abdestini al, öyle süreceksen de öyle sür. Abdestli gez. Tırnaktaki ojenin üstüne abdest olmaz. Boş. Buna fetva veren haydutlar da çıkar. Ben size söyleyeyim. Buna fetva veren uyanık ip cambazları çıkar. Bizde çıkar. Peygamberin şefaatini inkar ediyor adam ya. Bu ne ki? Peygamberin yerine kendini koyuyor. Bir buçuk saat Kur'an anlatıyorum diye kendi vır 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 konuşuyor. Hadis okumaya yasak diyor. Hadis diyor, rivayet kültürü diyor. Sen kimsin? Sen rivayet bile değilsin aslanım. Senden rivayet bile olmaz. Sen cinayetsin aslında. Cinayetsin ya resmen. İslam'ı doğuruyorsun ya. Kardeşlerim, ölümle ilgili Allah ne dedi? Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Can taşıyan her şey ölümü tadacaktır. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Thumme ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ne için? Hesap için. Hesaba çekileceğiz. Değerli kardeşlerim, cenaze kabre konulunca telkin var mı? Bizim ehl-i sünnet alimlerimiz bunun faydalı olduğuna fetva vermişler. Cenaze bizi duyuyor. Neyle sabit? Sahih hadislerle sabit. Ayak pıtırtılarımızı duyuyor ya, ayak pıtırtımızı duyan ya Ahmet İbni Aişe, Ayşe'nin oğlu Ahmet, kul la ilahe illallah. De ki Allah'tan başka ilah yoktur. De, bunu duyar. Ölü bunu duyar mezarda, ruhu orada. Ölü bunu duyduğu için bu telkin ona fayda verir. Biz ayrılınca oradan münker ve nekir melekleri gelecek. Ve ona soru soracaklar. Peygamberimiz diyor ki kabirde şu sorular vardır. Men rabbuke? Rabbin kimdi? Dünyada seni etkileyen, seni terbiye eden, senin davranışlarına hükmeden kimdi?
Men Rabbüke. Kimi diyecek ki bizim Rabbimiz dizi senaristleriydi. Ezan okundu ama film daha tatlı geldi. Evet. Herkes Rabbim Allah diyemeyecek. Şimdi kolay. Rabbim Allah diyoruz değil mi? O zaman diyemeyeceğiz işte. Allah diyenlerden etsin. Allah dilimizi dolaştırmasın. Dünyadaki gibi değil orada. Dünyada serbestsin. İster Allah'ı inkar et, ister git abdestini al, secdeye kapan, sabaha kadar secde et. Dünya imtihan, serbest. Ama ahiret öyle değil. Ahirette Allah diline bir düğüm atar. Ya Allah diyemezsin yani. Kardeşlerim, men rabbuke ve ma dinuke. Dinin neydi senin? Din. Dinim İslam. Rabbim Allah. Ve men nebiyyüke. Senin peygamberin kimdi diyecek Allah. Melekler yani. Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu suallere imanla, Kur'an'la cevap verebilmeyi nasip eylesin. Cennete girerken bir havuz var ya, erkekler ve kadınlar o havuzda sırayla banyo yapacaklar. Ne olacak o havuz? Bir, vücudunuzdaki dünyadayken bedenim, kimimizin boyu kısa, kimimizin uzun. Kimiminin şurasında evliya nişanı var, iz var. Kiminin efendim ne diyelim kulağı biraz iri. Kiminin dişleri böyle çıkık çıkık değil mi? O havuza girdiğinde vücudunda hiç kusur kalmayacak. Melek gibi olacaksın. Cennetin hiçbir hurisi, cennetteki Allah'ın yarattığı hiçbir huri, hurilerin karşılığı erkek gılman, gılman oğlan çocukları, yüzlerinde tüy bitmeyen oğlan çocukları. Cennette hizmet edecekler. Bunların hiçbirisi dünyadaki Müslüman bir kadının güzelliğinin yanında sıfır olacak. Allah dünyadaki Müslüman kadını öyle bir güzel yaratacak ki akıllar duracak. Kardeşlerim, o sudan çeşme, o havuza bir çeşmeden su akıyor. Bu çeşmeden bir de bir tas su iç diyecek bize melek. Bizi cennete getiren refikimiz, yol göstericimiz bir, bir tas su iç diyecek. Biz bir tas su içeceğiz. O havuza dökülen, bizi pırıl pırıl yapan, böyle vücudumuzu süt gibi yapan, erkek kadın herkes dünyanın en güzeli olacak. Hepsi aynı tipte değil. Hepsi farklı.
Yani kodlar birbirini çekecek. Ben hanımımı cennetin hepsini bana verseler hanımımdan daha güzel bir şey görmeyeceğim. Allah beni öyle hissettirecek. Kadına da erkeğine aynı şekilde. Kardeşlerim, o sudan içince bizden iki şey gidecek kalbimizden. Dünyada kıskançlık ve öfke, nefret. Bu ikisi o suyu içince vücuduna indiğinde gidecek onlar. Bir böyle bir cennete girmeden, çok çok özür dilerim, bir kusma gibi gelecek, bir edeceksin, ağzından bir parça düşecek. Kıskançlık ve nefret. Kardeşlerim, ne erkek ne kadın kötü bir şey yapmayacak. Cennette bir yanlış bir şey yok. Cehennem bunun tam tersi. Elbise giydirecekler. Acıktım diyecek. Ayağı yanmış, susadım diyecek. Kaynar irin suları iç diyecek. Kaynıyor fokur fokur ama dünyadaki irinler, iltihaplar havuz olmuş, bundan iç diyor. Kaynar. Vallahi ayet bunlar, billahi hadis bunlar. Kaynatılmış pislikleri iç diyecek Allah. İnsan ne kadar susamışsa, cehennemdeki insan ne kadar susamışsa, vallahi siz zemzem suyunu içer gibi cehennemlikler o kaynar suyu, irini, pisliği, iltihabı şorul şorul içecekler. Ama içtiğinde içini yakacak. Kaynıyor fokur fokur. Ya bu, buna dayanılır mı? Bu söylediklerim Kur'an ayetleri. Bu anlattıklarım peygamberin hadisi şerifleri. Bunun için günaha girmeye değer mi? Vallahi hata ediyoruz. Boşuna yanlış yapıyoruz. Şu üç günlük dünyaya aldanıyoruz. Harama el uzatıyoruz. Kardeşimizin mirasını vermiyoruz. Hısım akrabanın hatırını yıkıyoruz. Devlet malını çalıyoruz. Ahlaksızlık yapıyoruz bazen. Hepimiz yanlışımız oluyor. Bu dünya buna değmez kardeşlerim. Allah Azrail aleyhisselama son canlı bir Allah kaldı, bir Azrail kaldı. Yerlerde ve göklerde, bildiğiniz bilmediğiniz her yerde hiçbir canlı kalmadı. Canlı sistemi durduruldu. Bir Azrail var, bir de Allah var.
Allah Azrail'e diyecek ki ölüm meleğine, şimdi sen kim alsın canını? Allah can almaz. Allah öyle eliyle koluyla haşa bir şeyi yoktur. E peki nasıl olacak? Azrail'e diyecek ki kendi canını kendin al diyecek. Azrail kendi eliyle boğazına elini sokacak, canını alıp çıkaracak. Azrail de ölecek. İsrafil ikinci sura üflediğinde hepsi ayağa kalkacak. Hepsi ayağa kalkacak. İnsanlar, melekler, cinler, şeytanlar, hayvanlar hepsi. Değerli kardeşlerim, bir de mahşerin müflisleri var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.